Evet gençler, bugün sizlerle beraber önceki videonun kaldığımız yerinin birazcık ilerisinden devam ediyoruz. Nasıl birazcık ilerisinden? Şu kadarcık ilerisinden, şuralarda bir yerde ölmüştüm ben. Öldüğüm yere geldim, sonra bir baktım arkada böyle bir yer var. Dedim bari ben bunu videoya çekeyim, bunu videoda yapayım. Çünkü neden? Çok güzel gözüküyor. Ve ananı sikeyim, oyunun sesini kısmayı unutmuşum. Çok güzel, evet. Ama dediğimi duymuşsunuzdur büyük ihtimalle. Duydunuz diye umuyorum. Tamam. Buraya gidelim. Benim de nasıl oynadığımı bilen bilir Minecraft'ta. Sürekli ölüp ölüp dururum. Hiçbir şekilde hayatta kalamam. Yani ya 20 dakika hayatta kalmayı beceremem. Öyle söyleyeyim yani ben size. Öl amına. Tamam. Bir de bunda direkt alınmıyor ha. Şuradan bir de biraz daha odun alalım diyeceğim de ben de bayağı balıklar var orada. Biz buradan nasıl karşıya gideceğiz diyecektim ki ananın amı, aşağı düştüm. Neyse, odun koyalım. Tamam. Şimdi bu çok çok havalı, gerçekten çok seksi olan Çin tapınağına doğru bir yola çıkalım. Şunları şöyle atalım. Şunu atalım. Tam sığdı lan. Çok güzel oldu. Tamam. Abicim şimdi bak, girişten girmeyelim. Niye? Girişten girersek abi girişte büyük ihtimalle 20-30 tane Shinobi bekliyor olacak beni amına koyayım, tamam. Bana özel Shinobi öldürüş teknikleriyle beni 9 parçaya falan bölüp para piçik edebilirler. Oğlum bunlar güzelmiş ha. Ben bunları alayım. Dekor mekor yaparız. Şimdi bu modu acayip fena şey, bu ne lan? Bu modu ananı sikeyim, oyun kasıyor. Gençler bu modu ben bu arada acayip fena şekilde sevdim. Ben şuradan bir hatta shader biraz daha kapatayım ya. Ananı sikeyim, zaten en düşükteymiş. Şuna uygulayalım. İnşallah video kapanmaz bu arada amına. Aha. Ananı sikeyim, bu çok daha güzel. Bunda daha çok kasa bir... <gasps> Bu ne lan? Neyse. Gençler ben bu modu acayip dehşet sevdim. Diğer modlar gibi falan değil. Şimdi videolarıma bakarsanız 300-500 tane falan mod oynamışımdır. Öyle yani. Hiçbiri de devamı gelmedi. En fazla 3. bölüme kadar çıktım. Sonra sıkıldım falan. Ama bu farklı. Bu gerçekten çok farklı. Niye? Güzel duruyor. Ya şöyle söyleyeyim. Bir dakika dur bir, ama ben şuna bir bakmam lazım. Ananı sikeyim.
Oo! Ananı sikeyim. Oğlum. Woohoo! Yeah! İşte bu be. Oğlum. Lan sikerim Shinobisini de. Sikerim baba. Oğlum hayırdır lan? Oğlum. Bu konuda oldum amına koyayım. Baba geldi ha. Var ya. Oğlum kimse de yok amına. Abi bu kılıçlar neler. Şunu koyalım. Şunu alalım. Hatta abi ben kalkan bile kullanmıyorum. Ben niye bunu aldım amına? Aha. Gel lan. Oy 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 oy. Oğlum bu ne böyle ya? Sen nesin amına koyayım birader ya? Kardeşim böyle bir silah yok gerçekten böyle bir silah. Ananın amına. Köpek var. Kaç! Hayır! Az siktir. Var ya. Gençler. Bari 2 dakika bir takla be. Dur ben de Sunrise Abi oyun kasıyor ya. Allah'ım. Ama bu shader da çok güzelmiş. Chunkları düşürelim. Abi chunk düşükken de oynanmıyor ama. 9 chunk ne? Bu çocuğu ya. Bakayım nereye kadar görelim. Ben ne kadar gidiyorum. Neyse. Abi ben oraya girene kadar burada var ya. Biraz Abi ben almam lazım. Ama içeride Hadi akşam olsun artık ya. Yine amına koyayım. Yavru yavru tavuk lan. Bayağı bir yavru tavuk. Yani normal yavru tavuk değil bu. Yavrunun yavrusu. Lan sikerim kasma ha. Oyunda sorun var ya. Yoksa benim bilgisayar nece oyunlar açıyor amına koyayım. Bunda mı kasacak? La uyu artık uyu. Çok abi benim amına koyayım ya. Ya 24 metre diyor ya. La uyu oğlum uyu uyu. Neyse bari gece olana kadar çıkartayım. Ya benim yolculuğumda işe yarayacak. Bir dakika lan bu kasmaymış. Amına koyayım. Neyse. Balta da yapalım. Ananı sikeyim. Hayır. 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 Git. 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 Çok korktum lan. Oğlum bayağı korktum. Tamam. Bu modda bir de zombiler falan güneşte yanmıyor gençler ha, haberiniz olsun. Yani arada bir gündüz de zombi çıkıyor, gündüz zombi çıkmıyor ama yani şey gibi düşünün böyle, vahşi hayvanlar gibi düşünün. Yani bunlar gündüzleri takılmıyor ama gündüzleri de bir şey olmuyor ya bunlara. Yani gündüzler çıkabilirler ama çıkmıyorlar. Bunlar daha iyi biliyorlar, karanlık sonuçta. Onun dışında işte gece aktifler ama. Ama yanmıyorlar yani mesela normal Minecraft'taki. Ama bu bizim bayağı farklı bir Minecraft olmuş. Onu fark ettim. Anasını sikeyim bir kasma ya. Video ayarları. Abi şuradan vantilatörü açacağım. Yemin ediyorum vantilatörü açacağım ya. Yüksekti değil mi? Medium'u alalım bir. İnşallah kayıt bitmez amına koyayım. Tam grafiklerden pek bir ödün vermedi. Ananı sikeyim. Dur.
Şunu da şuraya koyalım da biz. Abi o silah gitmemesi lazım ya. Lanet olsun ya. Ananı bacını sikeyim ya. İnşallah bu ölüm süresinin, ölümün bir süresi yoktur çünkü var ya. Varsa ben çok ağır söverim yani amına koyayım. Sikerim. Ben animasyonlu kılıç bulmuşum amına koyayım. Hayırdır ya. Abi çok da güzeldi ya. Ananı avradını sikeyim ya. Orada bir şey gördüm ama şimdi oyalanacak vakit değil. Yani oyalanmanın zamanı değil pek. Abi shader'ı da kapatmak istemiyorum. Gerçekten ya. Bak çok zorluyorsun. Niyeyse benim bilgisayar sadece Minecraft'ta kasıyor. Düşüğe alalım. Bir de bunlar neymiş? Bunları da kısabilirim. Çok zorlar. Ya abi daha ne kadar kısabilirim? Gerçekten daha ne kadar kısabilirim ya? Abi yok, bir şey değil mi? Bir şey fark ettim. Hep de aynı böyle ritimde kasıyor. Yani oyunda sorun var. Gerçekten oyunda sorun var. Oyunun optimizasyonu iyi değil. Takılıyor gençler, gördüğünüz gibi bakın. Full sabit yani, aynı derecede kasıyor. O zaman biz ne yapalım? Bari sikileceksek tatlı sikilelim. Chunkları şöyle bir 19'a alayım ben. Birazdan grafikleri de yükseltirim. Şimdi ama acelemiz var. Ananı sikeyim dur. Bir an orayı kalemale bir yer sandım. Abi oyun çok takılıyor ya. Bir dakika, laptop benim çok mu ısındı? Oy, fenasal ısınmış. Bayağı fenasal ısınmış. Mecburen benim sesimi de duymanız için vantilatörü de açamam. Çünkü vantilatörü açarsam benim ses gelmez. Ya Minecraft'ta idare edeceğiz. Diğer oyunlar böyle kasmıyor, takılmıyor. Kışın zaten çok kasmaz. Kışın o yüzden devam ki. Ama hadi az kaldı ya. Hadi ya. Lan ne yaptım lan ben? Ananı sikeyim. Lan. Oğlum alta basınca. Oğlum yeni skill'ler öğrendim. Çok havalı. Şurada götümü açacağım. Aha, kulede gözüktü. Çok iyi. Mükemmel abi, mükemmel. Tamam.
Abi şimdi girelim. İçeri girelim. İçeri girelim. İçeri girelim. Abi ben o silahları, zırhları alacağım. Tamam. Çok korktum amına koyayım, öleceğim. Tamam şuradan geçeceğim sağ ol. Gel abi. Ye artık şu yeme. Abi sonunda geldik ya. Gerçekten sonunda geldik. Ama o kurt alev malev bir şeyler yapıyordu. O yüzden o kurda çok yakalanmadan benim onu almam lazım. Bir de burada şimdi canavarlar meneverler varsa ben şimdi gene ölürsem 2 dakikada amına koyayım. Videoyu bitiririm yani, haberiniz olsun gençler, 2 dakikada hiç kusura bakmayın, 2 dakikada ölürsem ben videoyu bitiririm. Tamam. Ben zaten az önce de demiştim zaten, ben bölümleri biliyorum. Ben şey çok doğru, çok da doğru demişim. Ananı sikeyim. Lan! Ben nereye düştüm? Ananı sikeyim tezgah. Baba burası neresi amına koyayım? Şuradan şöyle git. Abi ya Allah'ım çıldıracağım. <laughs> Abi her yerde canavar var, her yerde canavar var. Abi ya abi sikeceğim böyle işi ya. Heh. Oh be amına. Sikerim ya. Işık da yok abi, görmüyorum bir şey. Bak gene aynı bok yiyorum ha. Oğlum ben harbi tam gerizekalıyım. Bak bak bak, bu sefer eğildim demezler aslanım. Abi çok karanlık ya. Tamam bir dakika dur, burada bir yerde bekle. Şundan tanıdım. Ama bir blok daha yukarı çıkacağız galiba. Aynen.
Ananı sikeyim. Ben bir şey aldım. Ben ne aldım lan? Ha ben şu aralardan bir yerden oraya gidemiyor mu ya? <gasps> Ananı sikeyim. Abi ben ne yaptım ya? Hayır, hayır. Abi ben bunu nasıl yapacağım? Abi benim oraya gitmem lazım. Bilgisayarda kasmaya başladı gençler. Ben vantilatörü bir devreye sokuyorum. Çünkü bilgisayar bayağı bir kasmaya başladı. Hatta bilgisayarı şöyle vantilatörün yakınına koyayım. Ya laptop sorunu işte, ısınma ısınma falan. Şu an bir ses geliyorsa kusura bakmayın, işte size böyle zor şartlarda video çıkartmaya çalışıyorum. Ben şu an oraya nasıl gideceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Ama bir şekilde gitmem lazım. Orospu çocukların işgali altındayım. Lan! Ananı sikeyim! Gitti mi? Hayır! Sikerim! Ha! Aldım, aldım, dur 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 aldım. Vallahi aldım. Oğlum çok korktum ama aldım. Bir şeyler aldım oradan. Abi bir dakika. Az siktir, dur, orada bir şeyler var. Bunlar uçuyor, bunlar bu aradan girebilir. Şunu da alayım. Şuraya atayım bunları. At, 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 at.
Al al al. Bu dursun. Bunu at. Bak şey varmış. Tamam. Tamam. Işığı da alsaydık iyiydi lan. Bir kez daha. Ne var ne yok aldık. Tamam. Tamam tamam tamam. Kaç kaç kaç. Tamam. Işığı koyalım böyle. Oh be. Tamam, iyi kurtulduk. Dur. Gençler, ben buraya şu an saldırmaya götüm yemiyor. Ananı sikeyim. Ne yaptım? Abi ne olur. Ne olur içeride dışarıdan vurmasın. Abi ben yanlışlıkla ışınlandım amına koyayım. Dur. Şey yapacaktım. Ha, edit waypoint, tamam. Japon tapınağı. Gençler buraya bir ara geleceğim ama şimdi buradan nasıl kurtulacağım bilmiyorum. Yanlışlıkla ben buraya ışınlandım. Oy oğlum yalnız çok iyi lan, duvardan için oğlum çok güçlü vuruyor. Buraya vurabiliyoruz mu? Yok. Sikerim lan hepinizi. Tamam tamam, yeter bu kadar. Yeter bu kadar. Ölüyordum amına koyayım az kalsın. Dur şu savaş modundan çıkayım çünkü biraz tehlike arz ediyor. Abi ben buradan nasıl kurtulacağım ya? Altıma mı kassam? Yemek ne var? Bu deriymiş, ben yemek sandım. Tamam. Şuradan kassak. Ananı sikeyim. Bir şeyler var orada. Bu ne lan?
Örümcek adam var amına koyayım burada da. Bu ne biçim tapınak ya? Sikerim böyle tapınağı. Her türlü delisi, iti, uğursuzu var amına koyayım ya. Ananı sikeyim, geliyor mu? Abi ben nasıl kurtulacağım buradan ya? Ananı sikeyim, vallahi ölürüm ben de. Aha! Kolonun ora. Tamam bak bura güvenli ama dur. Şöyle hiç emin olamadım. Altımıza bakalım, tamam. Ananı sikeyim. Buradan sanda az siktir. Abi duvarda muvarda gidiyorlar. Onlar nasıl bana gelemedi amına koyayım. Neyse. Lan! Ben bir yerden hasar yedim. Çabuk, çabuk kaç. Tamam. Kaçıyorum. Abi dur, boğulup öleceğim şimdi de. Şimdi de boğulup öleceğim amına koyayım. Ya dur ya. Tamam. Şimdi buradan bir şekilde... Oğlum bir şey değil mi? Burası gerçekten benim seviyeme göre bir yer değil abi. Burası benim seviyeme göre bir yer değil. Burada var ya beni gerçekten haşat ederler. Abi ben nasıl kurtulacağım buradan?
Ananı sikeyim. Abi çok güçlüler bir de amına koyayım. Gençler. Abi video acayip uzadı. Videoyu burada kapatıyorum. Ben de hazır video dışı şuradan kaçayım amına koyayım. Abi bir de kulenin tam göbeğindeyim. Ben yarrağı yedim. Ben sabaha kadar uğraşırım. Gençler videodan bu kadar da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.